Merhaba arkadaşlar, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün fırın makarna yapıyoruz. Makarnamızı tuzlu suda haşlayıp suyunu süzüp fırın kabımıza alıyoruz. Beşamel sos için sıvı yağ ve tereyağımızı iyice eritiyoruz. Ardından unumuzu ekleyip kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kavurduktan sonra sütümüzü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Aksi takdirde topak topak olacaktır. Son olarak baharatlarımızı ekleyip fokurdayana kadar karıştırıp ocaktan alıyoruz. Sosumuzu makarnamızın üzerine döküp eşit dağılması için karıştırıyoruz. Ardından üzerine rendelediğimiz kaşarları koyup 180 derecede üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Bu ve bunun gibi daha fazla tarif gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi benimle yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.